Selamlar. Bugün sizinle Maker üç ile birlikte kalıplarımızı keseceğiz. Çıkarttığımız kalıplarla da bir oyuncak yapacağız keçeden. Öncelikle desenlerimi hazırladım Design Space üzerinden ve Rotary Blade bıçağımı Maker üç cihazıma yerleştiriyorum. Artık biliyorsunuz eğer keçe kumaş kesecekseniz bu bıçağa ihtiyacınız var. Şu an makinem ışığı beyaz, Bluetooth'a bağladıktan sonra mavi ışığa dönüyor ki ben işlemimi yapabileyim. Bu şekilde koli bantlarıyla matımın üzerine sabitliyorum kumaşımı ve malzeme seçeneğinden keçe akriliği seçiyorum. Bunu seçtikten sonra Design Space bana hangi bıçağı yerleştirmem gerektiğini söylüyor. Zaten yerleştirmiştik. Şimdi güzelce matımızı cihaza yerleştiriyoruz ve gönder tuşuna basıyoruz. Bu şekilde cihaz önce doğru matı koyup koymadığımı anlamaya çalışıyor. Doğru uzunlukta mı koydum diye. Onu yaptıktan sonra da bakın şimdi güzelce ölçümünü yapacak. Mat geriye doğru gidecek ve doğru ölçüde verip vermediğimi algılıyor. Burada da selamlar. Kendi gölgemi de görüyorum. Evet, bu şekilde matın ölçümü gerçekleştir. Doğru matı koyduğum için bir sonraki aşamaya yönlendiriyor beni. Burada da doğru bıçağı koyup koymadığımı test ediyor. Ondan sonra eğer doğru bıçaksa kesim işlemine devam edecek. Evet, bıçağımız da doğru olduğu için şimdi kesim yapacağı köşeye yerleşti ve adı üstünde döner bıçak dönerek kesmeye başlıyor. Bu şekilde minik halkalar kesecek. Öncelikle yapacağım ayıcığın yanakları için pembe keçe kestim ve hazır. Şimdi kahverengi keçeyle de ayıcığımızın desenini çıkartıyoruz. Ben heyecanlandığım için arada böyle bakıyorum kesmiş mi diye ki tertemiz bir şekilde bu bıçak elinizde varsa kumaşlarınızı, keçelerinizi rahatlıkla kesebiliyor. Bakın yine sabredemediğim için daha kesim esnasındayken bir tanecik kalıbı çıkartıp bakmak istedim. Evet, bakın hiçbir doku, herhangi bir tüylenme gibi bir şey de kalmamış. Keçe dışında şöyle e, yünlü bir kumaşım vardı. Üzeri tamamen yün bir dokusu, dokumayla yapılmış bir kumaş. Onu da ilk kez denedim açıkçası. Onunla da nasıl bir sonuç alırım diye ve gayet iyi bir sonuç aldım. Bu şekilde de keçe ayıcığımızın göbekleri için olan malzemeleri de kestirdikten sonra bu şekilde yerleşimlerini yapıp dikimlerini yapacağım. Elinizle de kesebilirsiniz elbette ama makineniz varsa çok iyi bir sonuç almanız kaçınılmaz bir sonuç. Bu arada yine kesimimize devam ediyoruz. Bakın yine dayanamadım, arada köşelerden bakıyorum ve onda da gayet iyi sonuç aldım. Dokuma olduğu için bazı yerlerinde ipleri var. Onları da sonrasında makasla güzelce temizleyerek aldım ama sonuç gayet iyi. Özellikle çok detaylı böyle girintili çıkıntılı şeyleri makasla kesmek biraz zorlayıcı olabiliyor. O yüzden de bu tarz cihazlarla temiz bir sonuç almak gerçekten kaçınılmaz. Kumaşı da çok sevdim. Hep keçe kullanmıştım. Bununla da çok güzel sonuç aldığım için çok mutluyum. Artık dikiş işlemimize başlayabiliriz. Öncelikle göbüşünü dikmekle başlıyorum. Onu güzelce dikimini yaptıktan sonra diğer aşamalara geçiyor olacağız. Bunu çocuklarınızla birlikte aktivite haline getirebilirsiniz. E, dilerseniz bu tarz kalıplar çıkarıp E, bu tarz oyuncaklar yaparak kendi işletmenizi kurup satışlar yapabilirsiniz. Yani aslında cihaz sadece hobi amaçlı değil, özellikle küçük işletmeleri desteklemek amacıyla gerçekten çok işe yarayan bir cihaz. Ben de kendi işime olabildiğince e, yapabildiğim alanlarda entegre etmeye çalışıyorum. Son zamanlarda da makine artık salonumun ortasında duruyor ve aktif bir şekilde aklıma gelen herhangi bir şeyi ister Design Space üzerinden bulduğum desenlerle, istersem de kendi çizimim ya da beğendiğim herhangi bir çizimi programın içine ekleyerek kesimini yapabiliyorum. Bu şekilde de bu arada göbüşümüzün dikimi tamamlandı. Burun detayını yapacağım yüzeyi de aynı şekilde dikişini tamamladıktan sonra şimdi güzelce düğümümüzü atıp yanak kısımlarına geçeceğiz. Böyle minik minik detayları işleyip bir şey oluşturmak gerçekten çok keyifli. Çıkan sonuç beni çok mutlu etti. Normalde çok sevmem dikişle, kumaş keçeyle çalışmayı, benim alanım yün keçe. Ama kalıp çıkartmakla uğraşmadan direkt dikime ve direkt aşamaları hızlandırdığı için e, bu sefer dikim işlemini sevdim. Bu tatlı sevimli bir şey ortaya çıkması beni çok mutlu etti. Evet, güzelce yanaklarımızın da kesimini tamamladıktan sonra artık ortaya bir şeyler çıkması sizi daha da motive ediyor. Aynı şekilde yünlü kumaşla kestiğim doku üzerine de tüm aşamaları gerçekleştiriyorum. Daha sonra bu yüzeyleri tamamladıktan sonra ince detay işlerine geçeceğim. Sonrasında da iç dolgusunu yapıp oyuncağımızı oluşturacağız. Evet, dikim işlemlerimizin bir kısmı tamamlandı. Bir kalem yardımıyla gözlerini koyacağım yere ve burun detaylarını çiziyorum. Daha sonra üzerine işlemeyle yapacağımdan kalemle çizmek işimi daha da kolaylaştırıyor açıkçası. Kahverengi olan ayıcıkta tamamen göz ve burun detaylarının hepsini dikişle yapmaya karar verdim. Öncelikle Fransız düğümüyle gözlerini oluşturdum. Daha sonrasında da burun detaylarını normal bildiğimiz düz dikişle de nakış yaparak işlemeye çalıştım. Sonrasında diğer detaya geçtim. Onda da gözlerini aynı şekilde yaptım. Burun kıvrımlarını yine dikiş mantığıyla yaptım. Ama burnun üzerine geldiğimizde bu kısmı biraz daha farklı bir şey yapayım diye amigurumi'de kullanılan minik burun düğmeleri vardır ya, onlardan kullandım. Bu çivili kısmı işime yaramayacağı için onu bir pense yardımıyla kırıp burun detayının üzerine de minik bir silikon yardımıyla güzelce yapıştırarak bu şekilde farklı malzeme içeriği de kullanarak birazcık daha detaylandırmak istedim.
Evet, artık yüz detay kısımlarını da hallettiğimize göre arka taraflarını birleştirip dikimlerini yapıp içlerini doldurma kısmına geldik. Bu şekilde güzelce ikisini de birleşimlerini yapıp iç dolgularını yapacağım. Öncelikle bir dikiş kısmıyla başlamak istedim. Bir yere kadar dikeceğim ki bir küçük bir boşluk bırakıp daha sonrasında içini dolduracağım. Dikiş kısmında ben bu yorgan dikişi dediğimiz dikişi yaptım. Öncesinde iğnemi batırıyorum. Bakın. Şimdi güzelce bir oturtalım. Denk gelsin. İğnemi batırdım. İpimi iğnemin altından geçirip tekrar kaldırıyorum. Aslında bir halka oluşuyor bakın burada. O halkanın içinden iğneyi geçirmiş oluyorum. Bu şekilde hem sağlam hem de görsel olarak da çok güzel duran bir dikişe dönüşmüş oluyor. Ben bu dikişi genelde pek çok işlemimde kullanıyorum ve çok hoşuma gidiyor. Sizlere de fikir olması açısından paylaşmak istedim. Evet, dikiş işlemimi yaptım. Kenarda da bir küçük boşluk bıraktım. Öneri olarak elyaf kullanabilirsiniz elbette. Ama ben böyle kestiğim kalıplardan arta kalan çöpe atacağım keçe kumaşlarını küçük küçük kırpık hallere getirdim ve onları da iç dolgusu olarak kullandım. Bu şekilde de geri dönüşüm malzemesi haline getirebilirsiniz aslında. Doku olarak da elyafta daha yumuş yumuş bir e, doku elde ederken bu minik kırpıntılarla birazcık daha sert bir doku elde edebilirsiniz. İkisini de denemenizi öneririm. Hangisi hoşunuza giderse kullanabilirsiniz. Diğer modelimde de e, içine yine elyaf kullanarak yaptım. Bu şekilde yine aynı dikiş örneğini kullandım. Ama bu sefer böyle amigurumi için kullanılan böyle bebeğin tit- oyuncağın titremesini sağlayan bir aparat vardı elimde. E, onu da kullanmak istedim. Farklı bir e, model olsun istediğim için. Öncelikle bir kısmını elyafla doldurdum. Daha sonrasında da bu şekilde silikonla yapıştırdım ama siz yapıştırmadan koyun. Yapıştırdıktan sonra mekanizma bozuldu. O yüzden ben onu çıkartıp yeni bir e, aparatı içine yapıştırmadan koydum. Aklınızda bulunsun. Oradaki muhtemelen mekanizmanın çalışmasını sağlayan hava kanallarını silikon kapattığı için düzenek bozuldu. Ama içine biraz elyaf koyup daha sonrasında aparatı koyarak tekrar elyaf koyup kapattığımda artık güzel bir şekilde çalışıyordu. Ve işte oyuncaklarımız hazır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tarz içeriklere devam etmemi isterseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.